Şimdi organik bileşiklerin fiziksel özelliklerini belirleyen ve tepkimelerde etkin rol oynayan kısımlarına fonksiyonel grup denir. Mesela X organik kimyada halojenleri gösterir. OH grubu, ben yazayım yine de tabloda var ama OH grubu hidroksi olarak gösterilir. Alkollerdedir mesela, bu göreceksiniz. İşte O, R, R dediğimiz alkil oluyordu. İşte metil, etil grubu gibi bu alkoksi grubudur. Şöyle bir grup vardır arkadaşlar. Bu çok kullanılır. Şuna karbonil grubu denir. Karbonil. Hatta eğer siz şu CO'nun bir tarafına OH takarsanız o zaman da grup karboksil grubu olur. Bakın en sonunda da onu vermişiz. NO2 nitro, NH2 amino grubudur. Bir de benzenden bir tane hidrojen ayrıldığı zaman bir grup oluyordu. O da neydi? Fenil grubuydu. Alkenlerin yapısındaki ikili bağ ve alkinlerin yapısındaki üçlü bağ da aslında birer fonksiyonel gruptur. Etkin olan kısımlar bunlardır arkadaşlar. Organik bileşiklerin yapısında bir ya da birden fazla fonksiyonel grup bulunabilir. Organik bileşikler bu fonksiyonel gruplara göre, içerdikleri fonksiyonel gruplara göre sınıflandırmaya tabi tutulurlar. Mesela eğer bir R grubuna, yani bir alkil grubuna bir halojen bağlanırsa bunlara alkil halojenür veya haloalkan denir. Halojen içeren alkan anlamında. Bakın bunların hepsi birer halojen içeren alkan grubu gibi haloalkan adıyla gösterilirler. Eğer bir R grubuna, bakın R grubuna yani bir alkil grubuna hidroksi bağlarsanız bu da o maddelerin alkol türünde olduğunu gösterir. Bakın bu bir alkol. Hatta belki bileniniz vardır. Bunun adı metil alkol. Öğreneceksiniz bakın. Etil alkol, izopropil alkol. Hangi alkil grubu kullanıyorsanız sonuna alkol demeniz bu maddelerin alkol olduğunu gösterir. Bazen alkollerde bir karbon toplamda birden fazla OH grubu içerebilir. Yani bir karbon tek bir OH'a sahip olacak da yani bileşikte toplamda iki veya daha fazla OH olabilir. Bunlara da polialkol grupları denir. Bunların hepsini tek tek alkoller kısmında zaten değineceğiz. Alkoksi grubumuz şudur arkadaşlar. O'ya her iki taraftan RR bağlandığı zaman bu bizim eter grubu bileşiğimizi gösterir. Bakın şurada bir alkoksi grubu var. Şurada R, O, R grubu. Bakın R, O, R grubu. Görüldüğü gibi şurada bir R grubu var. Fenil, şurada da bir metil grup var. İşte şu üç maddenin türü de eter türündeki bir maddeyi gösterir.
Karbonilin gençler, karbonil grubu şuydu. Karbonilin bir tarafına hidrojen koyduğunuz anda bu o maddenin aldehit olduğunu gösterir. Bakın görüyor musunuz? Aldehit. Ha, diğer tarafına hidrojen de koyabilirsin. Bir R grubu da koyabilirsiniz. Kesinlikle böyle olan gruba ne denir? Aldehit grubu, aldehit türünden bir madde denir. Eğer siz karbonil grubunun her iki tarafına da R takarsanız, bunlar aynı da olabilir, farklı da olabilirler. Bakın aynı R'ler, farklı R'ler gibi. Bu türden maddelerde keton türünden maddeleri bize gösterir. Aromatik bileşikleri zaten konuşmuştuk. Neydi? Benzen. Bu neydi arkadaşlar? Metil benzen, etil benzen. Bunlar da aromatik türdeki bileşikleri gösterir. Aminlerimiz var. İşte bakın NH2 grubunu bir R'ye bağladığınız zaman bunlar da bize amin grubu bileşiklerini gösterirler. Bu amonyaktan türetilmiş gibi aslında görüyorsunuz. Yani amonyaktaki 3 hidrojenin en azından bir tanesini R, bazen iki tanesini de R, bazen 3 tanesini de R yapabilirsiniz. Bunlar bize ne gösterir? Amin türünde bileşikleri gösterir. Şunlar da nitroları gösterir bakın. Bunlar da nitroalkanlardır denir. Bir de son olarak bunların da ayrıntısını işleyeceğiz. Karboksil grubumuz vardı. Karboksil grubunun sol tarafındaki yani şu karbona hidrojen de bağlayabilirsiniz veya etil, metil gibi R grupları da bağlarsınız. Eğer COO tarzında bir madde varsa bu da o maddenin karboksilik asit yapısına sahip olduğunu gösterir. Fonksiyonel grubu budur. Eğer siz karboksil grubunda gençler, karboksilde şurayı R yaparsanız, bakın şöyle olunca az önce konuştuğumuz neydi? Karboksilik asitti ama COO değil de COR şeklinde yaparsanız bu da ester olduğunu gösterir. Bakın COOR, COOR, COO, R grubu. Bunların hepsi birer ester türünde maddelerdir. Merak etmeyin, şu anda size biraz ezberimsi gibi kaçıyor ama gerçekten göreceksiniz, kolay olduğunu fark edeceksiniz. Tek tek zaten bu konuları sonuna kadar işleyeceğiz, bu ünitenin sonuna kadar. Yapısında birden fazla fonksiyonel grup içeren bileşik olabilir demiştik. Bunlara polifonksiyonel bileşikler denir. Bakın burada bir karboksil grubu var, bir de OH grubu var. Hatta hidroksi ve asit anlamında gelen oksiasit deniyor. Bakın amino grubu var, bir de karboksil grubu var. Bu da mesela amino asit olarak adlandırılan, sınıflandırılan bir madde türüdür denir. Birinci sorumuzdan birkaç tane örnek yapalım. Birinci sorumuzdan başlayalım. Yukarıda formülleri verilen bileşikler ile ilgili hangileri doğrudur? X bir eterdir. Bakın eterler şöyle gösterilir. R, O, R. R'ler aynı olabilir, farklı olabilir. O yüzden bir doğru. Birbirinin izomeridir. İzomer olması için atom sayılarının aynı adette olması lazım. 2 karbon, 6 hidrojen var, bir tane oksijen var. İkisinde de ve bağlanışları farklı. İkisi birbirinin izomeridir. Hatta bunlara fonksiyonel grup izomeridir denir.
Aynı fonksiyonel grubu içerir. Hayır. Biri eter, biri de alkol türünde madde çünkü. Aynı türde değildir. Cevap C seçeneğidir. Geldik ikinci örneğimize. İkinci örnek diyor ki gençler, aşağıda serin olarak bilinen amino asitin formülü verilmiştir. Yapısında 4 tür atom vardır. Şimdi yapısında ne var? Karbon var, hidrojen var, oksijen var, azot var. O zaman bir doğru. OH, hidroksi, amino ve karboksil grubu fonksiyonel gruplarını içerir. Yapısında pi bağı bulunmaz. Öyle gibi çizmiş ama gençler şuradaki olay öyle değil. C, O, O, H yapı olarak şöyle bir bağlanmadır. Yanlıştır. Şurada karbon oksijen arasında bir tane pi bağı bulunur. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Geldik üçüncü örneğimize. Organik bileşikler içerdikleri fonksiyonel gruplara göre sınıflandırılırlar. Buna göre bunların türleri nedir diye soruyor. Arkadaşlar karbonil grubunun, bakın şu karbonil grubuna eğer bir taraftan hidrojen bağlarsanız bu madde aldehit olur. CO varsa karboksilik asit olur. R, O, R türünde ise bu da eter türünü gösterir. Buna göre doğru cevap C seçeneği olacaktır. Biraz bir pratik yaptığımızda konu aslında gerçekten kolay ama azıcık bir pratiğe ihtiyacımız oluyor. Test sözlükte bu konular biraz daha iyi olacaktır eminim. Tamam, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.